Şunu anlamadım.
Kalp.
Şu ne?
Yani kalbim bayana her daim atar.
Bu dansı yavaş şekilde anlatarak oynar mısın? Anlatarak her hareketi.
Tamam. Şu kalp. Yani sana kalbimi verdim gülüm, artık gel evlenelim demek.
Tamam. Ver kalbini.
Kalbimi veriyorum yani, bayana veriyorum.
Tırmandığın ne?
Tırmandım yani, iple tırmanıyorum bayana doğru.
Bence düz duvar o da.
Yok, bayana doğru tırmanıyorum iple.
Alkışlarla Mustafa'yı yolluyoruz arkadaşlar. Kaos Show kaldığı yerden devam ediyor. Sevgili Mikarou ve sevgilisi Batu ilk defa mı beraber çıktınız?
İlk. Evet.
İlk.
Bir kere şunu söylemek istiyorum. Çok tatlı bir çift. Yani
Ya çok tatlısınız kızlar.
ben Mika'yı tanıyoruz. Batu'yu tanımıyordum. Siz de bilmiyorum. Ben yakından tanıdım. Çok sevdim. Çok yakışıyorsunuz bu arada.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasıl tanıştınız?
Beni takip etti biliyor musun?
Sen anlat.
<laughs> Ben bir gün kuaföre gidiyorum.
Evet. Ama kafaya koydum, ne yapayım yani?
Çok sorulmuştur bu soru ama
Çok aşırı soruldu.
Bak kuaföre gidiyorum, dinle.
Bunun şeyini de çektik. Hadi anlat.
Geldi, arkamdaydı falan, kuaföre çıktım. 2 saat kuaförde durdum. Sonra aşağı indim, Starbucks'ta beni bekliyor. Arkamdan yürüdü kızlar, benim akıl çıktı tabii ki. O dönemlerde sürekli böyle telefon numaramı falan değiştiriyorum. Telefon numaramı istedi, tanışalım falan böyle. Bankta oturuyorum, evden uzak bir yere. Diyorum ki arkamdan gelmesin. Bankta bari bir şey söylesin gitsin. Sonra mesajlaşmaya falan başladık. İlk buluşmamızda dedi ki annemle tanıştıracağım seni. <laughs> Dedim yine bir deliyle uğraşacağım sanırım. Ama sonra öyle olmadı.
Tanıştırdım da.
bir kıskançlık var mı? İlişkide en çok kim kıskanıyor sizde?
Ben.
Gerçekten mi?
Ben çok kıskanıyorum.
Helal olsun be.
Ya ben
Normalde aslında
Dışarıdan Mika olarak gözükür ama ben aşırı kıskancım yani.
bilmiyorum. Ay bu arada sevdiğini kıskanmayan domuzdur bu arada.
Kıskanmayan da yoktur bence ya aramızda.